Kendimizi aşmaya başladık. Çok güzel sunumlar yapıyoruz artık. Çok güzel. Robot da getiriyoruz. Çok güzel slaytlar hazırlıyoruz. Ve çok güzel de anlatıyoruz. Peki biz bu sunumları neden yapıyoruz? Çünkü söyle.
Çünkü bir şeyleri öğrendim.
Evet, hem arkadaşlarımdan bir şeyler öğreniyoruz. Başka?
Bilgi öğreniriz, başka şeyleri öğreniriz.
Evet. Başka?
Başka bizim bütün insanların arasında konuşmamız gerekir.
Evet. Çok güzel bir şey değindin. Süpersin söyle. Süper bir şey söyledi. Özgüvenimiz artar.
Alın ben onu.
Kalabalık içinde konuşabiliriz. Ve bu bize neyi kazandırıyor biliyor musunuz? Gün olur, istemediğimiz bir şey olduğu zaman hayır diyebilme cesareti kazanırız.
Lütfen.
Veya kendi fikrimizi korkmadan söyleyebilme cesareti kazanırız. Bu çok önemli. Ve ileriki yaşlarda ve büyüdüğünüzde işe gireceğiniz zaman da kendinizi güzelce ifade edebilme kabiliyeti kazanırsınız. Söyle.
Öğretmenim mesela ben trafikten daha bir şey anladım. Mesela Elif dedi ki 5 saniyede kırmızı ışıkta geçsek bir şey oluyormuş ama 6 saniyede geçsek oluyormuş.
Ceza yiyormuşuz.
Evet.
Evet, arkadaşlarımızdan güzel bilgiler edindik. Bir de dinleyebilmek de çok önemli. En önemli şey arkadaşımızı dinleyebilmek.
Öğretmenim.
Ona onun kıymetli olduğunu gösterebilmek. Ve bu hayattaki en önemli yeteneklerden biri dinleme yeteneği. Bir defa dinleme yeteneği bizim dikkatimizi de arttıran bir şey. İşte biz küçük yaştan, henüz ikinci sınıftan bunları kazanıyoruz. Söyle.
Öğretmenim mesela sunumu yapan arkadaşları dinlersek bize bir şeyler öğrenebiliriz, bir şeyler öğrenebiliriz.
Süper. Evet, evet, evet. Söyle.
Öğretmenim bir de şeyi öğrendik, hayvanları korumayı.
Evet.
Öğretmenim.
Hayvanları korumamız gerektiğini öğrendik.
Öğretmenim hayvanları öğrendik mesela farklı.
Doğru. Evet. Güzel.
Öğretmenim hem de bizi ileriye doğru götürür.
Başka? Evet. Çok güzel. Dil yeteneği, konuşma yeteneği, düşündüklerimizi söyleyebilme yeteneği kazanıyoruz. Hepiniz harikasınız. Söyle Mirza.
Öğretmenim biz sunumu dinleyelim ki ileride bizim istemediğimiz bir şey olursa hayır demeyi de öğrenelim.
Süper, harikasınız. Evet, hepinizi kutluyorum. Çok güzel. Alkış size.